<laughs> Bir bu eksikti ya. Gerçekten bir bu eksikti yani. Gerçekten bir bu eksikti. Sis farımız koptu. Ulan diyorum dizime bir şey vurdu ama ne? Kapatalım da. Selamünaleyküm. Herkese merhabalar arkadaşlar. Görüşmeyeli iyisinizdir inşallah. Boş muhabbetin az olduğu, sürüşün bol olduğu Kozmik Motorcu YouTube kanalına hoş geldiniz. Bundan sonra böyle başlayacağım. Bizde muhabbet çene az, sürüş bol arkadaşlar. Bugün yine güzel bir rotaya viraj yapmaya geldim. Meşhur Ahmetbeyli virajlarından geçeceğim. Ondan sonra e, Ahmetbeyli virajlarının e, bitişinde çok güzel böyle köfte, sucuk, tavuk falan yapan bir yer var. Orada sizinle harika bir ziyafet çekmeyi düşünüyorum dostlar. Hadi bakalım, lafı fazla uzatmayalım. Yola çıkalım hemen. Evet arkadaşlar, şimdi karnımızı doyuracağız. Burada harika bir yer var. Ee, burayı ben birinci etap olarak adlandırıyorum. Bundan sonraki bölümü de ikinci etap olarak adlandırıyorum. Şimdi biraz karnımı doyurayım, enerji toplayayım. Birinci etap, ikinci etap bol bol gidip geliriz arkadaşlar. Güzel görüntüler çıkartırız. Keyifli sürüşler yaparız. Haydi bakalım, şimdi yemek zamanı.
Anlatmaya gerek yok. Efsane bir köfte. Şu anda böyle bir yerdeyiz. Motorumuz da duruyor orada. Birazcık sıcaklığın düşmesini bekleyeceğim. Çok sıcak hava çünkü. Lastikler altmış beş yetmiş dereceleri görüyor. kırk derece, kırk dört derece gösteriyor arada hava sıcaklığını. O yüzden birazcık dinlenmekte fayda var. Yediklerimizi sindirelim, enerji toplayalım. Sonra bam bam bam.
Kontrolümüzü yaptık, arkaya baktık. Gelen giden yok. Bir kez daha kontrol edelim. Haydi bakalım.
Evet, şimdi ikinci etaba başlıyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım.
<laughs> Bir bu eksikti ya. Gerçekten bir bu eksikti yani. Gerçekten bir bu eksikti. Sis farımız koptu. Ulan diyorum dizime bir şey vurdu ama ne? Kapatalım da. Tüh, Allah kahretmesin. Ulan bu kadar dandik mal satılır mı ya? Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Oo, işimiz var ha. Şimdi biz mola verdiğimiz yere geri dönelim. Orada bir plastik kelepçe, milastik kelepçe bir şey buluruz herhalde.
Dur bakayım bir. Bir ne durumdayız bir göreyim önce. Ha. Böyleyiz. Peki. Peki abi sen öyle diyorsan öyle. Ne diyeyim yani? Yardıracağız. Gideceğiz, orada yapacağız bir şeyler. Hadi. Sis farını yere sürtüyordu.